Herkese merhaba. Bugün kozmos çiçeğimizin taç yapraklarını hep birlikte renklendireceğiz. Ama önce tohumumuzu renklendirelim. Çünkü tohum biliyorsunuz sarı boya atmıştık hamurumuzun içine. Bu sarı boya biraz çiğ kalıyor. Bu çiğliğini kırmak lazım. Ve daha doğal bir görüntü olsun istiyorum. Bunun için ortalarına, bakın aradaki farkı önce bir göstereyim size. Ortalarını hafif açık kahverengiyle şöyle tonluyorum. Daha sonra dışlarına biraz daha koyu yeşil vuruyorum. Bu bizim elimizde artık. Bunu istediğimiz şekilde yapabiliriz. Bakın sarı renk kırıldı. En sonuna en koyudan şöyle bir geçeyim. Birini bırakayım yalnız. Tek ikisi birden olunca elimi zorladı. Hafif hafif böyle pom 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 dokunuşlar yapıyoruz. Korkmayın. Soft pastel çok keyifli çalışılıyor. Güzel tonlamalar da yapılıyor soft pastelde. Bu şekilde bir tonlama oldu. Hepsi aynı renk olması şart değil. Biraz açıklık koyulu olabilir. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi yaprağımıza gelelim. Yaprağımız, daha önce de demiştim, her çiçekte 8 tane taç yaprağı var. Şöyle diplerini, taç yapraklarının diplerini böyle çok koyu olmayan bir yeşille, o her bitkide bulunan hafif yeşilliği veriyorum. Daha sonra ben bu çiçeğimi morla boyayacağım. Mor alıp kenarlarından başlıyorum önce. Hafif hafif dokunuşlar arkadaşlar. Soft pastelin de pigmentleri çok yüksek. Birdenbire sonra da koyulaşıyor bu boya. Onun için çok böyle bastıra bastıra boyamayın. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da yapraklarımızı birleştireceğiz. Şunu hafif pembemsi yaptım ben. Bunları da birleştireceğim ve son bağlamamızı da hep birlikte yapacağız. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum hepinize.